Yeni göçmenlik programı, yeni göçmenlik kapısı diyorum aslında. Var olan bir pilot program vardı. Daha doğrusu şu anda zaten sürmekte olan ancak bu ayın sonunda bitecek olan bir program vardı. Caregiver programı. Yani hasta bakıcı, çocuk bakıcı, genel anlamda bakıcı dediğimiz caregiver'larla ilgili. Bu Kanada'nın çok önemsediği bir konuydu. Ve dün çok da bu alanda beklenmeyen ama bu göçmenlik alanında şu anda böyle hep beklenmedik şeyler tıkır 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 oluyor ya. İşte onlardan biri daha gerçekleşti ve bu Caregiver programı iki tane pilot program olarak çok çok farklı avantajlarla birlikte yeniden açılacak. Bunun bakan dün açıklamasını yaptı. Belki şimdi kulaktan kulağa duymaya başlayacaksınız. O işte bakıcılara PR veriyorlar vesaire diye. Bakın birinci ağızdan, yani Göçmenlik Bakanlığı'nın açıklaması, basın açıklamasının tüm ayrıntılarıyla bu iş gerçekten ne? Evet, bu iş gerçekten aslında avantajlı bir alan çünkü öyle iki pilot program getiriyor ki Kanada hükümeti. Bununla birlikte Kanada'ya caregiver, yani işte bakıcı, çocuk bakıcısı, hasta bakıcı vesaire, o caregiver altında gelenler geldikleri anda PR'larını, kalıcı oturum izinlerini alabilecekler. Şimdi bu normalde işte 17 aslında Haziran'da süresi bitecek olan iki program vardı. İsimlerini belki biliyorsunuzdur o programların. Dur bakayım, ben de size İngilizcelerini söyleyeyim. Biri Home Child Care Provider Pilot'tı. Diğeri de Home Support Worker Pilot'tı. Bunlar bitiyorken bitirmeyip tam tersi genişletilmiş, geliştirilmiş ve geliştirilmiş halimizle karşımıza geliyorlar. Yani uygun çocuk bakıcıları, çocuk evde destek hizmeti verenlerin de Kanada'ya yerleşmesini son derece hızlandıracak olan bir program. Geçici ya da yarı zamanlı bakıcı hizmeti sağlayan kuruluşlar, şirketler içinde çalışabilecek bakıcılar, onlar için de PR yolu açılıyor. Ve önümüzdeki yıl içinde, 2 yıl içinde toplam 15.000 caregiver'a bu şekilde Kanada'nın doğrudan permanent residency, yani kalıcı oturum izni kapısı açılacak. Doğrudan Kanada'ya gelişleri üzerine. Burada bakanın sözünü aktaracağım. Kanada'da ailelerin desteklenmesinde çok önemli bir rol oynuyor bakıcılar. Bu pilot programlarla hem bakıcıları, caregiver diyeyim aslında biraz daha şey oturuyor, hem de aileleri hakları olan bakımı sağlayacağız diye böyle hani kendi tırnak içinde söylenecek cümlesini söyledi bizim Göçmenlik Bakanı Mark Miller dün. Şimdi bu geçmişteki programlar da zaten bakıcıları, yani aileleriyle birlikte buraya gelme hakkını tanıyordu ama bunun nasıl genişletildiğini söylüyorum.
Bunlar artık geldiklerinde PR'larını doğrudan alabilecekler. Mesela şeyleri düşünün, çocuk bakıcıları var bunun içerisinde, işte evde bakım hizmeti verebilecek olanlar var. Hani şey dedim ya, yarı zamanlı olarak ya da geçici olarak da bu hizmeti veren kuruluşlarda da çalışılabilecek diye. İşte onları şöyle düşünün, fiziksel olarak yarı bağımlı biri var mesela ya da hastalıktan ya da sakatlıktan sonra iyileşme sürecinde olanlar var. İşte onlara verilebilecek hizmetler için de bu insan gücüne ihtiyaç var ve bu böyle geçici olanlarında çalışanlar bile bu pilot programa dahil olacaklar. Peki kriterler ne derseniz 4 tane ana kriteri var. Birincisi CLB denen Canadian Language Benchmarks'ta en az 4. seviyede olmak. Önemli ve gayet sağlam aslında İngilizce istiyor o açıdan bakarsanız. Ve bu konuyla ilgili olanlar o benchmarkları, o seviyeleri daha iyi biliyorlar. Bilin ki CLB'de 4. seviyede olması gerekiyor. Resmi açıklama şu anda öyle diyor. İkincisi Kanada lise diplomasına eşdeğer diplomanızın olması. Yani üniversite eğitimi ya da herhangi bir üniversite sonrası yüksek eğitim aramıyor. Bir lise mezunu olmanız ve bunun denkliğinin gösterilmesi yeterli olacak. Tabii ki üçüncüsü yakın geçmişte özellikle tam da bu alanda çalışmış olmanız gerekiyor. Yani bunu yaptınız, kanıtlayabileceksiniz. Türkiye'de işte o yaşlıya baktınız, sakatı, engelliye baktınız, neyi, çocuk baktınız, bütün bunları gösterebilmiş olmanız gerekiyor ve arkasından da burada bütün bu ev bakım hizmetleri için tam zamanlı bir iş teklifi almış olmanız gerekiyor. Ama işte bu tekliflerin iş teklifi almanın da kolaylıklarının kapısının açılacağı bir şey. Çünkü Kanada'nın buna ihtiyacı var. Çünkü Kanada'nın yeterli sayıda caregiver'ı yok. Ve düşünün, farklı etnik kökenlerden çok farklı kişisel durumları olan insanlarla çok fazla ihtiyaç var aslında. Ama bu ihtiyaca yetişecek insan gücü şu anda yok Kanada'da. İşin kötüsü, bu alanda Kanada'ya senelerdir senelerdir zaten iş gücü, insan gücü geliyor. Ancak onlar tam da bu programlar bu kadar net bir kalıcı oturum yolu sağlamadığı için ortadalar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar, korkuyorlar. Acaba PR'ımı alabilecek miyim, acaba bu işte gelebilecek miyim diye tam da bu nedenlerle işverenleri açısından çok fazla suistimal ediliyorlar. Kötü muameleye maruz kalıyorlar ve bunu sineye çekmek zorunda kalıyorlar. İşte tam da bunların üstünden gelebilecek bir programla siz bundan çok daha iyisine layıksınız dedi Mark Miller, Göçmenlik Bakanı. Hatta şöyle de dedi.
Özellikle kadınların geldiğini biliyoruz buraya bu böyle şekilde çalışmak için. Çocuklarını, ailelerini geride bırakıyorlar. Bunun ne kadar büyük bir özveri olduğunu biliyoruz ve bunu gördüğümüzü, bildiğimizi ve bunu takdir ettiğimizi bilmenizi istiyorum. Dolayısıyla biz de size bunun karşılığını işte bu PR'la, bu oturum izniyle birlikte vereceğiz dedi bakan. Ha, bu arada NDP de tam da bu söylediğim şeyler yüzünden caregiver'ların low skill workers, yani hani düşük beceri gerektiren işler sınıfları arasında kalifiye olmayan işler sınıflamasından da çıkartılmasını istiyor. Çok büyük ihtimalle bu da tanım olarak gerçekleşecek. Bakın, 2019'dan beri 5700 bakıcı ve aileleri, caregiver ve aileleri Kanada'da kalıcı oturum sahibi olmuşlar bile. Kanada şimdi bu programa katılmak isteyenleri de katılacakları da ödüllendirmek istiyor. Program sonbahara yetişecek. Başvurular için de çok daha hızlı ve ayrıntılı bilgilerin verileceğini söyledi bakanlık. Ben de takip edip sizlerle paylaşacağım.